Arkadaşlar çorbamızın iyice pişen içerisindeki malzemeleri. Şimdi baharatını 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. Tuzumuzu ekleyelim. Sonra zaten blenderdan geçireceğiz çorbamızı. Şöyle 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyelim. Blenderdan geçireceğiz. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar cennet çorbası yapacağız. 2 tane patatesimiz var. 1 tane kuru soğanımız var. 2 diş sarımsağımız var. Biraz yemeklik sıvı yağımızdan koyarak 2 yemek kaşığı kadar güzelce kavuralım. Arkadaşlar çok küçük doğramanıza gerek yok. Sonuçta blenderdan geçecek. İyice kavrulmasını bekleyelim. Arkadaşlar cennet çorbamızın patatesi, soğanı ve sarımsağı. Bakın iyice kavuralım. Lezzeti orada. Bayağı bir kavruldu. Sonra 2 yemek kaşığı normal un, 2 yemek kaşığı mısır unu ekleyerek birlikte kavuralım. Şöyle un kokusu çıkana kadar 5 dakika kadar arkadaşlar kavuralım. 5 dakika kadar da kavurduğumuz unumuzu da kavurduk arkadaşlar. Şimdi bir çorba kasesi kadar tavuk suyu ekliyorum. Derin dondurucudan çıkardım. Ve normal çorbamızın suyunu ekleyelim. Şöyle 1,5 litre kadar da suyumuzu ekledik. İçerisindeki sebzelerimizle birlikte iyice kaynasın. Sonra blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Cennet çorbası. Süper bir çorba oluyor. Her evde bulunan malzemelerle gayet güzel bir çorba.
Baharatlarını sonra ekleyeceğiz. Çorbamızı blenderdan geçirdik arkadaşlar. Çok koyu olursa kıvamını biraz açabilirsiniz. Kıvam bu. Üzerine naneyi ben ekliyorum. Yağda kavurmuyorum naneyi. Böyle daha mis gibi nane kokuyor. Servis esnasında da çok az bir tereyağıyla kırmızı biberi yakıp üzerine dökeceğiz. Cennet çorbamız arkadaşlar. Gayet pratik. Her evde bulunan malzemeler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.
Vedat da özellikle beklemedi gitti. Ne beklersen gitti ya?
Kardeşimin çiftliğinde mangal keyfi. Barbekü keyfi. Arkadaşlar köftemiz var. Ciğerimiz var. Tavuğumuz var. Biberimiz, domatesimiz.
Neyle?
Maşallah kardeş. Çok güzel oldu. Pişirmeye devam.
Pişirmeye devam, evet. Tamam mı?
Süper oldu kardeş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yapanlara, yiyenlere şifa olsun.